Çöpleri güzelce it içine. Hı. Aferin, kapağını da kapat.
Oradakini de getir.
Aa, burada da çöp var. Bakın buradaki çöpü de buraya atmış eşek Lina. Hadi koy bakalım. Çöp kutusunun içine koy bütün çöplerimizi. Ağzını da kapatalım. Bunu yerine koyalım artık. Bunun yeri burası. Burada dursun. Cipslerini sevdin mi?
Hı hı.
Beğendin değil mi hepsini? Bunların hepsi senin. Hepsini yiyebilirsin.
En çok bu tatlı.
<laughs> Hadi ye bakalım.
İki tane senin.
Ver bakalım cipslerimi. Bana da ver.
Dört
Ama ben bu kadar istemiyorum. Ben hepsini istiyorum. Hepsini alacağım.
tane.
Hepsi benim bunların. Kaçırıyorum senden. <laughs> Sen yeme, hepsini ben <laughs> yiyeceğim. Hayır Sümeyye, benim dedim, ver. Sümeyye bunları bana ver. <laughs> Hepsi benim bunların, ver.
<laughs> Benim.
<laughs> Hepsini aldı gidiyor.